Şu anda Likya'nın standındayız. Ee, burada e, ne hizmeti verdiklerini ben e, bakarak anlayamadım. Anlamanın daha kolay bir yönü var. Nedir o da? Ee, içeri girip standa gezmek, onları bir ziyaret etmek, biraz da sohbet etmek. Buyurun.
It's getting so lonely inside this bed.
Şu anda Likya'nın standındayız. Cem Bey yanımızda. Ee, öncelikle kendisine iyi fuarlar dileyelim.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle fuarımıza hoş geldiniz.
Sektörde yaptıkları iş biraz ilginç geldi bana. Ee, tabii sektördekiler gayet iyi biliyorlar e, kendi ihtiyaçlarını. Ama e, ben burada hani başka firmalara da rastladım. E, şu anda yaptıkları işi Cem Bey'den e, dinlemenizi istiyorum ben de benim gibi.
Biz Likya Uluslararası Kumanyacılığı olarak İstanbul, Türkiye'nin bütün limanlarında ve Boğaz'dan geçmekte olan bütün yabancı bayraklı ve Türk bayraklı gemilerin gemi tedarikçiliği işini yapmaktayız. Nedir gemi tedarikçiliği? Biz geminin e, iğnesinden ipliğine, yiyeceğinden içeceğine her türlü şeyini Türkiye'de bularak ya da yurt dışından temin ederek gemiye teslim etmekteyiz. Bunun için kendi antrepolarımızı kullanmaktayız ya da iç piyasadaki lokal üreticilerden bu malları tedarik ederek gemilere motorlarla ya da kendi özel araçlarımızla e, teslimat yapmaktayız.
Evet, bu şimdi enteresan bir şey tabii. E, kumanyacılık yapıyorlar aslında, değil mi?
Evet, kumanya, gemi tedarikçiliği.
Öyle öyle denilebilir. Gemi tedarikçiliği, yiyecek e, kimi zaman ekmek, efendim domuz eti, ahtapot, değil mi? Evet. Hatta çiçek bile tedarik ettikleri oluyormuş mesela. E, şu sıralarda böyle bir işle uğraşıyorsunuz değil mi?
Evet, şu sıralarda Salı pazarında gelmekte Japon bayraklı bir gemiye Hollanda'dan bayağı yüklü bir çiçek siparişi oldu. Onunla beraber yine ahtapot, balık, her türlü yiyecek ve içecek maddesi, bununla beraber teknik malzemeler de şu saat, şu saatlerde teslim edilmekte.
E, bu Japonya'dan gelen gemi herhalde yolcu gemisi değil mi?
Yolcu gemisi, doğru.
Çiçek mi vereceklermiş yolcularına?
<laughs> Herhalde hem yolcularına hem de ziyaretçilerine vermek üzere istediler büyük ihtimalle. Bayağı da istediler. Herhalde bütün yolculuk boyunca kullanacaklar.
Ne kadar çiçek istediler sizden?
Bir tır dolusu neredeyse.
Bir tır dolusu çiçek. Bu Japonlar çok kibar adamlar gerçekten. <laughs> Hakikaten enteresan tipler. Peki bu çiçekleri mesela hani özel çiçekler isteyenler de oluyor mu sizden? Hani yaprakları şöyle olsun, çiçeği böyle olsun, yok şuradan gelsin. Yani e, siz nasıl tedarik ediyorsunuz mesela bu çiçeği?
Çiçeği genelde burada çalıştığımız tedarikçi firmalardan bulmaya çalışıyoruz. Onlar da genelde burada olmayan ürünleri yurt dışından sipariş vererek getiriyorlar. Zaten adı üzerinde gemi tedarikçisi olduğumuz için biz herkesin bulmadığı ürünleri bulmak zorundayız. Herkeste olmayan ürünleri temin etmek zorundayız.
Nasıl ulaştırılıyor gemilere bu ürünler?
Limandaki gemilere direkt e, kendi araçlarımızla, frigorifik ya da normal kamyonetlerimizle teslimatları yapıyoruz. Boğaz'dan geçen gemilere motor acentelerinin motorlarıyla transit haldeyken, seyir halindeyken gemi ve motor birbirine temas ediyorlar ve yavaş hareket ettikleri için e, bu arada gemi vinçiyle motordaki mallarını teslim alıyor. Motordaki bizim müşteri temsilcisi arkadaş da gemiye gidiyor, malları teslim ediyor. Önce e, aşçıya, sonra kaptana. Onlardan aldıkları evraklarla yine seyir halindeyken zaten transit Diye söylediğimizde kastedilen bu. Seyir halindeyken malları veriyoruz. Adamlarımızı geri alıyoruz. Böylece işlemi tamamlamış oluyoruz.
O esnada gemiyi yakaladın yakaladın yakalamazsın valla e, öbür bakkala gider. <laughs> Öyle, öyle bir şey söz konusu değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii bizim için en önemli şey boğazı verilen zamanda, verilen yerde malı, söylenen yerde malı teslim edebilmek. Yoksa diğer türlü herkes yapardı bu işi.
Vallahi bana e, zor geldi, meşakkatli bir iş gibi geldi. E, Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
If it's high, play it low. If it's high, go slow. And if it's full, then go.